O. Namazın mekruhları. Namazda mekruh olan başlıca şeyler şunlardır. bir. Namazda bedeni veya elbisesi ile oynamak. Bunlar namazda huşuğa aykırı hareketlerdir. Alnındaki tozu, toprağı ve teri silmek de mekruhtur. Fakat kendisine rahatsızlık veriyorsa bunları silmek mekruh olmaz. iki. Parmak çıtlatmak. Parmaklarını birbirine geçirmek, ellerini böğrüne koymak. üç. Esnemek, gerinmek. dört. Kırda namaz kılarken önündeki küçük taşları çevirip düzeltmek. Üzerinde secde etmek mümkün olmayan yeri bir defa düzeltebilir. beş. Göz ucu ile değil de boynunu çevirerek bakmak. Namazda bakmak üç çeşittir. A. Mekruh olan bakış. Bu, boynunu çevirerek bakmaktır. B. Mübah olan bakış. Bu, boynunu çevirmeden göz ucu ile sağa ve sola bakıştır. C. Namazı iptal eden bakış. Bu, göğsünü kıbleden çevirerek bakmaktır. altı. Namazda tükürmek. Bu, tükürmek demek değildir. Çünkü tükürürken harf meydana gelirse namaz bozulur. Zorunlu hallerde tükürük yere bırakılmamalı, bir mendile konmalıdır. Yere bırakılırsa mekruh olur. yedi. Namazda mazeretsiz bağdaş kurarak veya dizlerini dikerek oturmak. sekiz. Erkekler secdede kollarını yere yaymak. dokuz. Kolları sıvamış halde namaz kılmak. Kısa kollu gömlek ile kılmak mekruh değildir. Kadınlar kollarını açık bulundurursa namaz bozulur. on. Gömlek giymek mümkün iken namazı sadece pantolonla kılmak. Bu erkeğe göredir. Kadınlar böyle yaparsa namaz bozulur. on bir. İşaretle selam almak. on iki. Özürsüz olarak bağdaş kurmak. on üç. Başına mendil veya sarık bağlayıp ortasını açık bırakmak. on dört. Namazda elbise ile bir veya iki defa rüzgarlanmak.
on beş. Kıyam halinden başka yerde Kur'an okumak, kıraati rükûda tamamlamak gibi. on altı. İntikallerdeki zikirleri intikalden sonra yapmak. Mesela, rükûa eğildikten sonra Allahu Ekber demek. Rükûdan tamamen doğrulduktan sonra Semiallahu limen hamide demek. Halbuki tekbir rükûa eğilmeye başlarken alınır ve rükûa varınca tamamlanır. Semiallahu limen hamide demeye rükûdan kalkarken başlanır ve doğrulunca bitirilir. on yedi. Namazlarda ikinci rekatı birinciden üç veya daha fazla ayet okuyarak uzatmak. on sekiz. Farz namazlarda bir rekatta aynı sureyi tekrar okumak. Başka sure ezberinde varken birinci rekatta okuduğu sureyi ikinci rekatta bilerek tekrarlamak. Nafile namazlarda aynı sureyi tekrar okumak mekruh değildir. on dokuz. İkinci rekatta, birinci rekatta okuduğu sure veya ayetten önceki sure veya ayeti okumak. Namazda sure okunurken baştan sona, yani yukarıdan aşağıya doğru gidilir. Mesela birinci rekatta Fatiha'dan sonra Elem Tere'yi okumuş ise ikinci rekatta Li'ilafi'yi okuması gerekir. Doğru olan budur. Birinci rekatta Li'ilafi'yi okuyup ikinci rekatta Elem Tere'yi okumak tersine okuyuştur ve mekruhtur. Birinci rekatta bilmeyerek Fatiha'dan sonra Kul e'uzu bi Rabbin Nas'ı okusa, ikinci rekatta da onu tekrar eder. Eğer kasıtlı olarak okursa mekruhtur. Ancak yine aynı sureyi okur. yirmi. Birinci rekatta bir sureyi okuyup, ikinci rekatta arada bir sure atlayarak öbür sureyi okumak. Şöyle ki, birinci rekatta Elem Tere'yi okusa, ikinci rekatta Li'ilafi'yi okuması gerekirken bunu atlayıp Era'eytellezî'yi okumak mekruhtur. Fakat iki veya daha fazla sure atlayarak okumak mekruh değildir.
Aynı rekatta iki sure okuduğu takdirde iki sure arasını bir veya birkaç sure atlayarak okumak da mekruhtur. Aradaki sure uzun ise onu geçerek sonraki sureyi okumak mekruh olmaz. İki sureyi bir rekatta ara vermeden peş peşe okumak mekruh değildir. Bir surenin ayetinden bir veya birkaç ayet atlayarak başka ayete geçmek de mekruhtur. yirmi bir. Bir rekatta aralarını bir veya birkaç sure atlayarak iki sure okumak, iki sureyi bir rekatta ara vermeden peş peşe okumak mekruh değildir. yirmi iki. Namazda güzel kokulu bir şeyi koklamak, kendi isteği dışında burnuna koku gelmesi mekruh değildir. yirmi üç. Secdede el ve ayak parmaklarını kıbleden çevirmek. yirmi dört. Ellerini rükûda dizlerine, oturuşlarda uylukları üzerine ve ayakta iken sağ eli sol el üzerine koymamak. yirmi beş. Gözlerini yummak. Ancak namazda huşu ve huzuru ihlal eden şeyleri görmemek için gözleri yumması mekruh olmaz. yirmi altı. Gözlerini yukarıya dikmek. yirmi yedi. Namaza aykırı, ameli kalil, az işte bulunmak. Üzerinden bir kıl koparmak gibi. yirmi sekiz. Ağzında erimeyen bir şey bulundurmak. Ağzına şeker gibi bir şey koyup tadı boğazına giderse namazı bozulur. yirmi dokuz. Sıcak, soğuk veya yerin sertliği gibi bir zorunluluk olmadığı halde secdeyi sarığın dolamı üzerine yapmak. otuz. Burnunda bir özür yokken sadece alın üzerine secde etmek. Çünkü secdede alnı yere koymak farz, burnu yere koymak vaciptir. Özürsüz olarak vacibin terk edilmesi mekruhtur. Ancak burnu yere koyup özürsüz olarak alın yere konulmadığı takdirde namaz sahih olmaz. otuz bir. Yol üzerinde, hamam içinde, yıkanılan yerde, mezarlıkta, namaz için ayrılan yer hariç, çöplükte, hayvan kesilen yerde, pisliğe yakın yerde, sahibinin rızası olmayan yerde namaz kılmak. otuz iki.
Tuvalete çıkmak için sıkıştığı sırada namaz kılmak. Bu durumda olan eğer vaktin çıkmasından korkmuyorsa tuvalete çıkıp rahatladıktan sonra abdest alıp namazı yeniden kılar. Vaktin çıkmasından korkarsa öylece namazını tamamlar. otuz üç. Düzgün olmayan ve başkasının yanına çıkamayacağı bir elbise ile namaz kılmak. Nitekim Hazreti Ömer bir adamın düzgün olmayan bir kıyafetle namaz kıldığını görünce ona, "Seni bu kıyafetle bazı insanlara göndersem gider misin?" diye sordu. Adam, "Hayır" diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, Allahu Teala huzuruna düzgün kıyafetle çıkılmaya daha layıktır dedi. otuz dört. Arzu ettiği bir yemek hazır iken namaza durmak. otuz beş. Ayetleri, rükû veya secdelerdeki tesbihleri el ile saymak. Kalben saymak mekruh değildir. Dil ile saymak namazı bozar. otuz altı. İmam bir zira miktarı yaklaşık yirmi iki santim yüksek veya aynı miktar alçak yerde tek başına bulunmak. otuz yedi. Önündeki safta açık yer varken arkada namaza durmak. otuz sekiz. Bir canlının resmi üzerine secde etmek. Canlı resmi bulunan elbise ile namaz kılmak. Namaz kılanın önünde, sağında, solunda, başı üstünde ve arkasında canlı resmi bulunmak. Ayakta duran kişi, yerdeki resmi dikkat etmedikçe göremeyecek derecede küçük olursa veya büyük olup başı bulunmazsa yahut da cansız bir varlığa ait resim ise namaz mekruh olmaz. Cepte veya cüzdandaki resimli para ve kimliklerle de namaz kılmak mekruh değildir. otuz dokuz. Önünden insan geçilebileceği zannedilen yerde namaz kılarken önüne sütre koymamak. Sütre, bir arşın yaklaşık altmış sekiz santim veya daha fazla uzunlukta bir ağaç veya başka bir şeydir. Önünden insan geçilebileceğini tahmin eden kimsenin namaza başlamadan sütreyi secde edeceği yerin biraz ilerisine dikmesi müstehap, dikmemesi mekruhtur. Böyle bir yerde cemaatle namaz kılınıyorsa imamın önüne sütre dikilmesi yeterlidir.
Namaz kılınan yer sert olup sütre dikilecek durumda olmaz veya sandalye gibi ayakta durabilecek bir şey bulunmazsa sütreyi uzunlamasına önüne koyar. Sütre yoksa bir çizgi çizer. Namaz kılan kimse önünde sütre olsun veya olmasın, önünden geçeni uzaklaştırmaya çalışmamalıdır. Ancak baş, göz veya el işareti ile yahut Sübhanallah diyerek önünden geçmeyi önleyebilir. Erkekler önünden geçmeyi önlemek için okuyuşu yüksek sesle yapabilir. Kadınlar sağ elini sol eli üzerine vurabilir. Kabe'yi tavaf edenler orada namaz kılanların önünden geçebilir. kırk. Kor halinde olan ateşe karşı namaz kılmak. Önünde bulunan mum, kandil veya lambaya karşı namaz kılmak mekruh değildir. kırk bir. Farz olan namazda özürsüz olarak bir şeye dayanmak. kırk iki. Namazda insan yüzüne karşı durmak. kırk üç. Secdeye varırken ellerini dizlerinden önce yere koymak. Secdeden kalkarken dizlerini ellerinden önce kaldırmak. Bir özürden dolayı böyle yaparsa mekruh değildir. kırk dört. Namazda palto veya ceketi giymeyerek omuza almak. kırk beş. Önünde uyuyan kimse bulunmak. kırk altı. Rükûda başını yukarı dikmek veya aşağı eğmek. kırk yedi. Eûzü besmele, Sübhaneke ve Amin'i açıktan okumak. kırk sekiz. Rükû ve secde tesbihlerini terk etmek veya üçer defadan az söylemek. kırk dokuz. Camide kendisi için bir yer belirleyerek namazı devamlı olarak orada kılmak.